Merhaba güzel çocuklar ve veliler. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yeni sınav sistemiyle biliyorsunuz klasik sınav dönemine geçti. Bu sınavlarda artık sonuç değil süreç önemli olacak. Ve sizler yazılılarda ne yapacağınızı tam bilmiyorsunuz. Bu şekilde ben size güzel bir video hazırladım. Biliyorsunuz Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din videolarını kanalımıza attık arkadaşlar. Yeni sınav sistemiyle ilgili bu videolarımızı çözmeye çalıştık. Fakat özellikle matematik sınavı ile ilgili neler yapmanız gerektiğini ben şimdi size güzelce açıklayacağım. Mesela matematik sınavında arkadaşlar birinci madde olarak alt alta basamak basamak çözüyorsunuz sorularınızı. Yani düzen içinde adım adım gideceksiniz. Eşittirler alt alta yazacaksınız. Böylece düzenli bir bilgiye ulaşmış olacaksınız. Mutlaka sınavınızda alt alta basamak basamak çözün. Öğretmenleriniz de çünkü tahtada bu şekilde çözüyorlar. %90 matematik öğretmenlerinin geneli hep bu şekilde çözerler soruları. Matematikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Alt alta basamak basamak çözüyoruz. Bu birinci maddeydi. İkinci maddeye geçiyorum arkadaşlar. İkinci maddemiz öğretmenin hiçbir şey bilmiyormuş gibi davran. Yazdıklarını ona göre biçimlendir. Adım adım tarif et. Evet arkadaşlar, siz öğretmenler sizi sınavlarda deniyor. Öğretmenleriniz tabii ki biliyorlar ama bizler onları bilmiyormuş gibi davranacağız. Adım adım yazacağız. Sanki öğretmenimize tarif ediyormuşuz. Çünkü biz burada kendi bildiğimizi ispat etmiş olacağız. Yani öğretmen bizim bildiğimizi nereden görecek arkadaşlar? Hayal aleminden görmeyecek değil mi? Bizi rüyasında da görmeyecek. Yazılı kağıdımız. Yazılı kağıdımız bizim için en önemli şeydir. Yazılı kağıdını çünkü ne kadar doldurursanız o kadar puan kazanırsınız arkadaşlar. Üçüncü adımda size neler söylüyorum çocuklar? Sonucu bulamasam bile soruyla ilgili fikirlerin varsa mutlaka yaz. Çünkü sonuç değil süreç değerlendirilecek. En azından 5 puan bile alabilirsin arkadaşlar. Evet, burada bakın süreç değerlendirilecek olduğundan sonuçla ilgili bir şey bilmiyorsan bile adım adım neler yazabilirsin? Fikirlerini yazabilirsin. Sonucu bulmasan bile soruyla ilgili birkaç bilgi biliyorsan, hani önceden de testte ne yapıyorduk mesela? Testte 4 şık varsa ikisini eliyorduk. İkisinden kalınca atmasyonu da yapabiliyorduk. Yani bir tanesini atabiliyordunuz. O yüzden burada da bir şeyler yazabilirsiniz. Mutlaka bir şeyler yazın. Doldurmaya çalışın. Fikir üretin yani, tamam mı? Dördüncü maddede ne diyoruz arkadaşlar? İstenenler ve verilenler arasında ilişki ve denklem ve eşitlik kurmaya çalış. Eşitlik kurmaya çalışacaksın. Bu eşitliklerden bilinmeyene doğru, yani x'e doğru ulaşacaksın. Bilinenleri aklında analiz edeceksin arkadaşlar güzelce. Bilinenleri kafanda değerlendirerek bilinmeyene doğru, hedefe doğru ulaşacaksın. Bu da dördüncü adımımız. Bilinmeyene arkadaşlar değişken atayacaksınız. Dördüncü, beşinci maddemiz bu. Bilinmeyene değişken atayıp mümkün olduğunca az değişken kullanacaksınız güzel çocuklar. Bunlar X, Y, Z, A, B, C gibi harfler olabilir. Değişkenlerle ilgili problemleri çözebiliriz daha sonra arkadaşlar. 6. maddede olumlu düşünüyoruz, pozitif oluyoruz, başaracağımıza inanıyoruz ve sevgiyle kalıyoruz arkadaşlar. Yazılılardan kaç aldığınızı bu videonun altına yazın. Her türlü dersinizin videosunun arkadaşlar yazılıdan kaç aldığınızı mutlaka yazın. Bekliyorum. Sonuçları mesela din kültürü 90, matematik 100, işte sosyal bilgiler 70 aldım diye bu videonun altına yazıyorsunuz. Ben orada değerlendirme yapacağım, tamam mı? Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. 5 maddede 5 taktikle size nasıl yapacağınızı, sorularla nasıl başa çıkacağınızı açıkladım. Hepinize güzellikler, iyi günler diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.